Orada da birisi var.
Görüyor musun? Rohat adam geldi. Rohat aşağımızda adam var. Rohat aşağımızda.
Bravo. Bir tane daha geldi.
Aşağımızda Rohat nereye?
Eymen vur, Ahmet vur, Ahmet vur. Ahmet vur. Ahmet vursana. Ahmet vur. Ahmet vur, Ahmet vur, Ahmet vur, Ahmet vur. Kaç defa diyeyim kanka, vursana.
Please recall me. Got it.
Ahmet arkada, Ahmet arkada.
Korkma oğlum.
Beni bekle. Ahmet.
Ya mal ya. Mal onu sen, sen bilemiyorsun. Salahu ya salah. Hayete ya Nabi. Habibna.
Please recall me. Got it. I'm recalling a teammate.
Yeah boy. Fuck boy. At boy, at boy. Anthony, Anthony.
Ya şükür ya. Aman aman şükür ya.
Aman. Buraya mı?
Aman aman. Sen nereye dersen koçum benim. Atlayak oraya lan.
Vay ah. Gel.
Ruhat bak baş atma dedim sana. Ay şarabı içmesi hoştur şaştı.
Bir dakika.
Hızlı bin. Ruhat pompalı var, alıyorsan al.
Ananı s-
Ruhat bak bismillah diyoruz, tamam mı? Bismillah.
Bismillah. Akşam.
Gir bu ev. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ruhat gel. Buyurunuz efendim. Yukarı sizin. Ölmeye hazır. Ölmeye hazır olun efendim.
M dört.
Bende var. Bende var.
Ben de.
Bende var. Bende var.
Aklıma geldi.
Öğreniyorlar ama çözemezler. Hop M dört bir tane daha buldu.
Ahmet mermisi.
Bende de az var. Adam var. Ruhat çatıya çık. Çatıya çık. Ruhat çatıya çık. Ruhat çatıya çık. Ruhat çatıya çık. Ruhat kapıları kapat. Gördün?
Burada mı? Yakındaysa atayım.
Aşağımızda. Bak burada. Mallık yapma Rahat ya. Nasıl? Şarabı içmişti, aşk aştı. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkı.
Öyle değil lan o şarkı.
Ne?
Söyleyeyim mi? O şarkı öyle değil bak. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşk. Sizdeki para kozlu kavarazi. Sonrası yok.
Rahat sıkma mal gibi.
Kanka üç x'in var mı?
Var ama ben kullanıyorum kanka.
Tamam.
Gel bırak şu evde sana.
Kanka ben şu üst kata molotof atıyorum.
Atma. O molotofu götüne soksaydın.
Ne diyorsun lan?
Bu molotof ne yapacak ki şimdi adımı?
Adam olsaydı.
Hayır Murat kendi
Adam var ha. Uy.
Lazer buldum.
I got supplies.
Ahmet.
Anasını onu.
üç x.
Buldun mu, gel ben. Buralarda vardır galiba. Ruhat ayak sesi. Yanıma gelmen lazım Ruhat. Ruhat yeminime ayak sesi. Buyurun Ruhat gidelim. Gel Ruhat in şuradan aşağı. Buyurun oğlum gitsene. Üç x var orada da. Çık yukarı.
Ahmet neredesin?
Watch out.
M dört var. Mermisi de var öyle sana.
İki kişiler. Kanka gel yanıma.
E, oraya da durma ama. Ruhat çıksana dışarı oradan. Odadan dışarı çık. Üç kişiler Ruhat.
Nasıl?
Helal bitir.
Var bende de var.
Hadi ay Rohat. Kaç oradan.
Geçin size.
Abi.
Çek ayaklarını.
Aldığım videoya bak.
Eymen.
Nerede?
Ben
Kıracaktım.
buradan ya. Odaya baksana.
Bak bu gene buraya gel.
Ben şimdi odayı ben koydum.
Kişiler bıçak atıyor amına koyayım.
Oyun oynuyorduk. Vazgeçtim.
Ucumuza girecek mi o bıçak?
Abi ayağını çek.
Ahmet burada.
Rahat çek, dışarıdan çıkıyor biri diyor. Rahat iki kişiler gel bak burayı almıyor biz içeriye alalım. Rahat gördün mü? Yatın aşağıya. Rahat ne çıkıyorlar içeri?
Ananın.
Bulut hala bulut peşinde ya.
Rahat losunu. Hadi gir içeriye.
Kanka bir bek.
yirmi dört saniye.
Bir beklesene. Kanka.
Kaç param?
on.
Bende altmış iki.
dört x'e ihtiyacın var mı?
Yok araba lazım. Bize araba lazım.
Dışarıda araba var.
Bırak.
Bizim arabaya gel. Bizim araba var. Ona gidelim. Rohat gel.
Ahmet amına.
Ne lan az vuruyor.
Adam kolumdan baktı.
Watch out. Defend the mark.
Ben uyuyacağım.
Oğlum adamı görmedim ya Rohat.
Ama ben dedim adam var abi.
Gel. Rohat bir Rohat.
Loot
Rohat, Rohat, Rohat peşini yapma Rohat.
Kar doksan sekiz.
Rohat bir Rohat. Olacaksın, ölen sen olacaksın. Allah'ım Rohat bir daha böyle loot yaparsan çıkacağım.
Minder var kız altında.
Bas bas.
Sinek mi aldı?
Abi ben hangisine ne söyleyeyim şaşırdım.
Ahmet nereye gidiyor?
İyi. Ben hangine ne diyeyim?
Ahmet gitsene oğlum ananın içine ya.
Ben nasıl gidiyorum ya?
Dolanıyorsun amına.
Hayır ben bunu yapıştırdım oraya.
Oğlum bir tane kar doksan sekiz.
Ben yoksa bir
Ananı.
Abi.
Ahmet gel.
Burada.
Ben o Allah Ahmet'im.
altı x var.
M G'yi alan.
Yok ben kullanmıyorum. Hemen iki tane.
Ya nasıl? Bu loot'u, şu loot'u adamın da
Ruat bin, bin alıyoruz tamam mı? Bu,
Tamam.
benim için bile.
bu kadar. Daha bir şey de, daha bir şey demiyorum. Anladın sen.
Rahat kar doksan sekiz.
Hemen sus.
sekiz x var mı?
Hem dur. Ruat ben sesimi kapatıyorum beş dakikalığına tamam mı? Bekle be. Seni de duymayacağım.
Ahmet.
Ruat gelmiyor öleceğim ben. Ruat girme alana oran dünyanın en fazlasını vuruyor. Direkt gidiyoruz yürüyerek alana.
Ebesinin nikahında alan ama. Kanka ben sana yarım saattir bunu demeye çalışıyorum. Gel gidelim.
Tamam.
Oğlum ben elli kişi öldürdüm, bana yazmadılar amına. Bir kişi öldürmüşüm.
Ruat önümüzde adam var ya bak. Karı, karı doksan sekize sıkıyor.
Hani?
Rahat alsana yetmiş yedi liraya.
Şurada adamla adam da olabilir ha.
Abi. yirmi dört alsana Rahat'a.
Alacağız.
Gelirseniz.
Ruat alana bak ya.
Ya böyle alan yok ya.
Rahat abi sana yirmi dört alacak.
Ruat M yirmi dört alacağız sana.
Tamam. Teşekkür. Ahmet benim yetmiş beş liram var.
Bende de yetmiş yedi lira.
Ben de
yüz kırk lira.
Şey kalın.
Çek yok ki burada ama.
yok ki yaratayım.
Ben de orada sekiz x alırsın.
Ondan sonra Ruat en boktan yere geldi şu an.
Ahmet ben Ahmet ben oraya çıkamıyorum. Arkada Ndombele şarkısı çalıyor amına koyayım. Dur hayır.
Allah'ın en boktan spreyini attım.
Bak sesi. Bak.
Ay. Ulan sen nasıl oluyor?
Ruhat iki ve iki.
Eymen çıktı mı? Mal mısın?
Ruhat ben siz Eymen'le bir yer oynarsınız, ben de şey ödevimi yapacağım.
Tamam.
Bu elbise.
O elbisin ama öyle.
Tamam.
Git rahat dört çocuk bekliyor.
Ha, bir yok bir burada.
Aa, bu kapalı.
Ruhat duydum onu, sen mi attın?
Yok.
Abi pişirene bak.
Ahmet nerede? İşaret at.
Nereden sıkıyor?
Ruhat bu taşın arkasına alak gel.
Göt veren korkuyor.
Hiçbir şey kalmadı bende.
Oha, Mete sekiz sekiz.
Versene.
Bende sekiz x yok, Eymen yalan söylüyor.
Ay seksen iki değil.
seksen iki liram varmış o.
Allah'ım Ahmet kurtar. Ahmet kurtar Ahmet. Gel. Ahmet mal mısın ya?
Ama ben ne yapayım? Mallık yapma Ruhat.
Tamam.
Ruhat Eymen'le oynayın siz, ben çıkıyorum. Tabletle Eymen oynasın hatta. Ama yok oynamıyormuş. Tamam mı? Senle Eymen oynayın tamam mı? Eymen geliyor şimdi. Ben çıkıyorum. Rahat.
Efendim.
Ben çıkıyorum, senle Eymen bir yere oynayın, ben gelirim. Ödev yapacağım.
Tamam.
Hadi bay bay.
Ahmet.
Efendim.
Eymen'le biz WoW gireceğiz. Haberi olsun. Çünkü ben de çıkacağım.
Ta neden?
Senden oynadık ya oğlum. Sen ödevini bitir. Eymen sen ben gireriz.
Tamam hadi bay bay.
Hem benim şarjım da az.
Ben çıktım.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Tamam ben çıktım çıktım bay bay.
Bak ben geliyorum.
Tamam. Sik.
Sen çıkamazsın aklımdan.
Evren. Sessiz ezan.
Çıkar bir aklım, girer bir aklımdan, sen çıkamazsın aklımdan. Ne geçirdim geceleri.
Bu ne? Ben bir şey buldum. Annem bir şey göstereceğim. Bak bak bak. Bak Adem Adem. Adem bak bak ben şimdi bana saklattım.
Ya saklattı.
Adem. Sen gel yapacağız.
Dur. Abi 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 bir kere burada oyun oynuyorduk. O, o oyunu oyn, oy, oynayacağım daha. Dur be. Yo dur be dur. Beş dakika olacak. Gireceğim dur. Oynadın ya bunu. Heh, nereye girecektim?
Sen çıkamazsın ha. Yükleniyor, bekle.
Ha tamam.
Heh.
He tamam ya istemiyorum. Zaten oynamayı bilmiyorum abi.
Oynamayı bilsen de.
Nerede abi? Görmüyorum.
Adem hadi gel.
Ya dur be. Abim, abim oyun yüklüyor bir tane.
Ne yükleyeceğim?
Abim yükleyecek. Yüklemeyi ben bilmiyorum.
Ne oynayacağım?
Bu değildi.
Security şey yükleyeyim mi?
Yok. O yok.
Eymen benimkisi bozuk.
Abi hadi.
Tamam çık.
Abi ama ama
Bağırma.
Ya siktir git ya.
abi abi ama o. Abi oradaki oyunun yerini bilmiyorum. Bir yerdeydi. Yok. Ne oldu?
Nasıl konuşuyorsun lan sen çocukla?
Abim abimle bir tane.
Bunu da yapsana baba. Adem de göster.
Sen çıkamazsın
Gel.
Bunu da yapabilir misin?
aklımdan.
Adem bak şimdi.
Bak puh Eymen. Vursana.
Abi nerede nerede?
La çocuk.
Ya nerede?
Hadi geç.
Eymen vur Eymen.
Hadi geç hayır geç.
Bitir bitir.
Oyun nerede?
Hadi git abinin oyna.
Adamsın sen, adamsın sen adamsın.
Ya nerede? Ana Sonic oyunu varmış.
Eymen bitir beni Eymen. Eymen bitir beni. Eymen. Bitir beni Eymen.
Sonic oyunu. Sonic oyunu var.
Çıkamazsın aklımdan.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Ya gel. Ya sik.
Abi oyun nerede? Oyuna girmedim. Oyuna, oyuna girmedim. Oyuna girmedim.
Tamam sus.
Ya oyun nerede bilmiyorum.
Ya sikim oyununu ya.
Ya oyunu, oyunu
Rohat!
Siktir git oynama.
bilmiyorum.
İmen. Bitti. E çocuk gelsene.
Gel gel yanıma çikolata gel. Birisi arıyor, açmayacağım. Açmayacağım. Açmayacağım.
Ya çıksana. Mal. Allah'ım malı.
Gel gel.
Gel gel.
Ne haber Hatice, nasılsın? Allah'a şükür biz de iyiyiz. Rabbim daha iyi etsin inşallah. He bacım, ben sabah okula gideceğim. Ne yapayım? Amin, amin vallahi.
Gel seninle bacını sikeyim.
Rohat, Rohat.
Kesmiş suyu abi. Ee, eski kesmiş suyu e, şebekede su yok şu anda orada. Ama şöyle bir şey var. Artezyen suyunu yani şeyden gelen suyu direkt e, gelen, e, ettik ettik işte o yüzden sizi yönlendirdiler. Şimdi biz oraya vana istiyoruz abi. Çünkü şey bir arıza falan olduğu zaman vana ol, olmuyor.
Ben gidiyorum odaya. Koşuyorum.
Arkadaşım ananı s-
Osman ananı s- çocuğu. Ha siktir orospu.
Orospu sensin.
Bu ne? Nasıl bu? Bu işte. Bu bu. Bu şimdi.
Tekrar
Yok. Ben ekmek.